Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere Orhun abideleri hakkında bilgi vereceğim. 8. yüzyılda taşlar üzerine yapılan bu yazıtlar Moğolistan'da bulunan Orhun Irmağı'nın yakınlarına dikildikleri için Orhun Abideleri ismiyle de anılır. Orhun Abideleri Türk adının geçtiği ilk metinlerdir. Aynı zamanda Orhun Abideleri Türk Edebiyatı'nın ve Türk tarihinin ilk yazılı belgesi olarak kabul görür. Göktürk yazıtları devletin ve milletin karşılıklı görevini dile getirirler. 8. yüzyılda dikilen bu yazıtlar Göktürklerin hükümdarı İlteriş Kağan'ın oğulları Bilge Kağan ve Kültigin savaşlarda gösterdikleri kahramanlıkları anlatır. Çok güçlü ve etkileyici bir hitabet üslubuna sahip olan Bilge Kağan ve Kültigin Türk milletine seslenmektedir. Göktürk yazıtlarının özelliklerini inceleyelim şimdi. Türklerin bilinen en eski yazılı metinleridir ve Türk adının geçtiği ilk yazılı metinlerdir. Hitabet sanatının ilk örnekleri olarak da kabul edilebilir. Göktürklerin kendi alfabesi olan Göktürkçe ile yazılmıştır ve sade bir Türkçe ile yazılmıştır. Dönemin yaşamı hakkında bilgi vermesi nedeniyle Türk tarihine ışık tutan bir eserdir. Yazıtlar Moğolistan'da bulunan Orhun Nehri yatağına dikilmiştir. Kitabelerin iki kısmı Göktürkçe ile yazılırken diğer iki kısmı Çince ile yazılmıştır. Orhun kitabelerini 1896 yılında William Thompson incelemiştir. Türkiye'den Orhun abideleri üzerine en kapsamlı çalışmayı Muharrem Ergin ve Talat Tekin yapmıştır. Orhun yazıtlarını üç büyük dikili taştan oluşmaktadır. 727 yılında Tonyukuk yazıtı, 732 yılında Kültigin yazıtı ve 735 yılında Bilge Kağan yazıtı dikilmiştir. İlk olarak Tonyukuk yazıtıyla başlayalım. Tonyukuk son derece tecrübeli ve bilgili bir devlet adamıydı. 727 yılında kendisi adına yazıt dikmiştir. Tonyukuk yazıtında hayatını ve Göktürkler için yaptıklarını anlatır. Evet arkadaşlar, şimdi Kültigin anıtına geçelim. Bilge Kağan kardeşi Kültigin'in 731 yılında ölümünden büyük hüzün duymuştur ve kardeşinin kahramanlıklarını anlatmak için 732 yılında bu anıtı diktirmiştir. Kültigin abidesinde konuşan Bilge Kağan'dır. Kardeş Kültigin'in savaşlarını ve savaşlarda gösterdiği kahramanlıkları anlatarak, detaylı bir şekilde anlatarak kardeşini övmüştür. Bilge Kağan Türk milletine seslenerek Türk boylarını nasıl bir araya getirdiklerini, devleti nasıl kurduklarını ve Çin esaretinden kurtulmak için milli bir beraberlik olması gerektiğini belirtir. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak Bilge Kağan yazıtını inceleyelim. Bilge Kağan Türk tarihinin önemli isimlerindendir. Ölümünden sonra oğlu tarafından 735 yılında dikilmiştir. Büyük çoğunluğu Kültigin abidesinden alıntı olarak yapılan bu yazıtta farklı olarak Bilge Kağan'ın ölümünden sonra gelişen olaylar anlatılmıştır. Son olarak Göktürk anıtlarının özelliklerini inceleyelim. Özellikle bu taşlar o dönemde yaşayan Türklerin kültür ve Göktürk Devleti'nin yaşamı hakkında bize detaylı bilgi sunar. Dönemin Türkçesi ve alfabesi hakkında da bilgi sahibi oluruz. Orhun kitabeleri ilk nutuk ve anıt türünde eser olma özelliğini gösterir. Ve son olarak Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarını Yolluğ Tigin yazmıştır.